Merhaba gençler. Üçüncü güne geçtik. Umarım ara tatiliniz çok güzel gidiyordur. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Arada bir de bize böyle bir yirmi dakika, on beş dakika vakit ayırırsanız verimli bir şekilde tekrarınızı yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar, e, üçüncü gündeyiz. Dikkat ederseniz ünitemiz de değişti. E, D N A ve genetik kod ünitesine geçtik. Yine her zamanki gibi anahtar kavramlar üzerinde duracağız. Detaylı böyle konu anlatmayacağız. L G S'de çıkmış sorulara baktık. Hangi kavramlar çok tekrar ediyor, neleri bilmeniz gerekiyor? Bunlara odaklanacağız ve geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi D N A ve genetik kod. Bizim ilk önce hani hocalarımız hep şeyde kedi geni bu şekilde size kodlatırlar bunu. Çok da güzel bir koddur. Ben de kullanırım. Yıllardır da kullanıyorum zaten. Ee, ne yapıyor bu kedi geni ifadesi? Kedi geni. Evet. Aslında karmaşıklıktan basitliğe doğru ne yapıyor? Bizi bir sıraya sokuyor bu kedi geni ifadesi. K kromozomu ifade ediyor. Ee, D, D N A'yı, gen ve e, nükleotit bu şekilde G ve N harfleriyle ne yapılıyor? Gösteriliyor arkadaşlar kedi geninde. Arkadaşlar şimdi bu sorular yani e, Milli Eğitim Bakanlığı L G S'de buradan her sene soru soruyor. Her sene soru soruyor. Nelere dikkat edeceğiz? Şimdi ben kromozomun ne olduğunu bilmezsem, kromozom kavramıyla ilgili bilgi sahibi değilsem kromozom hakkında yorum yapamam. Genin ne olduğunu bilmezsem yine aynı şekilde. Nükleotit nedir? Yani bunların yapılarını, neleri içerdiğini iyi bilmem lazım. Hakeza D N A da o şekilde diyebiliriz. Şimdi buradan şöyle gidelim. Hücre, yani hücre ifadesi de bazen sorularda geçiyor. Hücrenin içerisinde çekirdek var. Çekirdeğin içerisinde de bizim kromozomlarımız var. Kromozomlar da D N A'nın kıvrılıp kalınlaşmasıyla, e, ne yapıyor? Oluşuyor. Bunun etrafında da bir protein kılıf var. Ama onlarla ilgili şimdiye kadar hiç soru gelmedi. Genellikle bu sorular şu kavramların etrafında ve bunların nerede olduğuna dair, e, sorular oldu. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kromozom. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kromozom ifadesi Şunu çağrıştırmalı. Yani canlıların kromozomları birbirinden farklı olabilir. Aynı sayıda kromozomlara sahip canlılar da olabilir. Buna hep örnek veririz. Moli balığı, insan, değil mi? Ama şimdiye kadar bunun ayrımıyla ilgili de bir soru gelmedi. Sadece işte kromozomun nerede olduğunu bilmeniz gereken sorular. Şimdi bakalım kromozomdan sonra, yani her canlının kromozoma biraz daha pardon, e, D N A'ya geçmeden önce kromozomla ilgili bir bilgi daha var, onu da söyleyeyim. Şimdi biz insanız değil mi? İnsanın genellikle vücut hücrelerinde kırk altı kromozom olur. Yani benim deri hücremde kırk altı kromozom var. Aldım işte ne bileyim içerideki epitel hücremi aldım, karaciğer hücremi aldım. Bunların hepsinde kırk altı. Sadece üreme hücreleri hariç üreme hücrelerinde yirmi üç kromozom olur. Zaten biz ona vücut hücresi demiyoruz. Bir canlının sağlıklıysa bir canlının vücut hücrelerinin tamamında aynı sayıda kromozom bulunur. Bununla ilgili ifadeler soruların içerisinde geçiyor. Kromozomu oluşturan ne? D N A. D N A'ya baktığımız zaman arkadaşlar D N A kıvrımlı sarmal bir yapıya sahip. Böyle görüyoruz. Gösterimlere bakalım. Arkadaşlar D N A, D N A böyle bir uzun çizgiyle ne yapabiliyorlar? Şöyle gösterebiliyorlar. Tamam mı? Gösterimlerden bir tanesi budur. Geni de D N A'nın bir parçası olarak böyle gösteriyorlar. Nükleotit de zaten şu aralardakiler, şunlar yani. Nükleotiti böyle bazen çoğu zaman böyle gösterirler. Şimdi sorularda ben eğer genin nerede olduğunu bilmezsem, genin ne anlama geldiğini bilmezsem yorum yapamam. D N A, D N A sarmal yapıda dedik. Nasıl oluştuğunu bilmeliyiz. Şimdi D N A'nın nasıl oluştuğuna bir bakalım. D N A şuradaki gibi iki zincirden oluşuyor. Peki bu zincir nasıl oluşuyor? Zincir de arkadaşlar nükleotitlerin, yani şu kutu içine aldığımız yer var ya, bu kutu içine aldığımız yer nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Karşılıklı ama neye göre? Belirli bir kurala göre. Bu kural şudur. Sorular hep bunun üzerine kurulur. D N A'nın eşlenmesinde hani biz hep şey anlatıyoruz ya derslerde, sitoplazmadaki nükleotit sayısı azalır, çekirdekteki artar. Bunlara hiç gerek yok. Bunları bilmeyeceğiz. Bizim neyi bilmemiz gerekiyor biliyor musun? Adeninin karşısına her zaman timinin, sitozinin karşısına her zaman guaninin geldiğini bilmemiz gerekiyor. Bir de, bir de nükleotitin yapısını bilmemiz gerekiyor. Nükleotit. Şimdi nükleotitin yapısına baktığımız zaman arkadaşlar bir tane fosfat grubumuz var. Bir tane şeker grubumuz var. Bir tane de organik baz grubumuz var. Bunlar önemli. Ne, nerede gösterdiğini sorularda dikkat edersek Bütün soruları ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şimdi bu nükleotitler D N A'nın temel yapı taşlarıdır. Yani tuğlalarıdır. Bu nükleotitlerin her birini bir tuğla gibi düşüneceksiniz. Yani şu bir tuğladır, tamam mı? Şu bir tuğladır. Ama şu bir tuğla değildir. Yani bu tuğlanın bir parçasıdır. Bununla bina yapamazsın. Bu da tuğlanın bir parçasıdır. Bununla bina yapamazsın. Bu üçü bir araya gelip bir tuğla oluşturuyor. İşte bu organik bazımız, değil mi? Adenin organik bazı. Bunlar deoksiriboz şekerimiz. Bu da bizim fosfatımız. Ve D N A'da bunlar bir kurala göre bir araya geldiğini söyledik, değil mi? D N A bunların karşılıklı adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin olacak şekilde bir araya gelmesiyle oluştu. Eşlenme sorularında da hep bu. Yani neyin karşısına ne gelir? Bununla ilgili sorular çıkmış. Şimdi bununla, bununla gelen sorulara bir bakalım. Neyle ilgili geliyor? Kavramlara baktığımız zaman şöyle hemen düşünüyorum. Çeşidi. Dört çeşit var arkadaşlar. Adenin, timin, guanin, sitozin. Dört çeşit organik baz var. Dört çeşit de doğal olarak nükleotit var. Çünkü nükleotitler ismini sahip olduğu, taşıdığı organik bazdan alır. Dolayısıyla sitozin organik bazını taşıyorsa bu şu çizdiğimin adı nedir? Sitozin nükleotididir. Tamam mı? Bunların ne olduğunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bakın üzerinde de duruyorum. Hani basitmiş gibi görünüyor. Hocam sen neyi anlatıyorsun? Ee, biz bunları biliyoruz der gibi oluyorsunuz. Fakat çok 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 önemli bir soruyu ne yapacaksınız? Buradan garantileyeceksiniz. Şimdi gelelim gene. Tamam mı? Yani gene en sona bıraktım çünkü kalıtım konusunda da gen ifadesi çok fazla karşımıza çıkacak. Gen D N A'nın anlamlı parçalarıdır. Yani genin özellikle bir gösterim yapmamışsa D N A'nın bir parçasını şu şekilde, mesela burası bir gen olabilir, burası bir gen olabilir. Ama hani vurgu yapmışsa şöyle bir şekil çizip buraya gen derse bu ifade yanlış olur arkadaşlar. Yani burası gen değil. Şu parça, yani şu kısmı kapsıyor gibi düşüneceksiniz. Eğer şöyle çizerse, yani şuradaki gibi çizerse şu kısmı kapsıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama özellikle D N A'nın tek bir ipliğindeki parçayı göstermişse bu bir gen olmaz. Bunlarla ilgili birçok soru karşımıza çıkıyor. Evet, D N A iki iplikten oluşuyor. Karşılıklı kurallarla bir araya geliyor dedik. Şimdi gelelim D N A kendini eşlerken bakın hepsinin karşısına ne gelmiş? Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına timin, aman Allah'ım burada ne olmuş böyle? Timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin gelmiş. Dikkat ederseniz buradaki halka içindeki zaten yanlış, değil mi? D N A kendini eşlerken zaten illa böyle mükemmel eşleme olmuyor. Bazen böyle hatalar oluyor. Ee, bizim e, Aziz Sancar'ımız var, büyüğümüz, e, Nobel ödülü alan. Bu D N A üzerinde, bu D N A kendi hatalarını nasıl onarıyor? Bunun üzerine e, bir çalışma yaparak Nobel ödülü almıştır arkadaşlar. Bu da tırnak içerisinde bilgimiz olsun. Şimdi burada bir yanlış eşleşme var. Burada ise karşısına orga, şey, nükleotit gelmemiş. Yani ne gelmesi gerekiyor? Timin nükleotiti gelmesi gerekiyor ama gelmemiş. Şurada her iki tarafta da boşluk var. Buraya gelmesi gerekenin hiçbiri gelmemiş. Şimdi bunlara biz şuna onarılabilir demişiz, buna onarılabilir demişiz. Eğer ana ipliğimiz belliyse, ana iplikteki G varsa diğer karşısına gelecek olan bu T diyecek ki yani defol git buradan diyecek G. Benim karşıma C gelecek. Yani sitozin gelecek diyecek. Bunu buradan kovacak. Kovduğu zaman da sonradan o sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitlerden sitozin nükleotiti bunun karşısına yerleşecek. Dolayısıyla bu onarılabilir. Zaten buraya herhangi bir şey yerleşmemiş. Bu yerleşilmesini bekliyor. Adenin de e, arkadaşının gelmesini bekliyor. Onun arkadaşı da timin. Zamanla bu da ne yapacaktır? Yerleşebilecektir. Onarılabilir. Fakat buraya geldiğimiz zaman, yani şu üçüncüsüne geldiğimiz zaman ana ipliğimiz bu olsun. Ana iplik. Bu da sonradan karşısına oluşan iplik olsun. Ana iplikte ne olduğu belli değil. Burası A mıydı, T miydi, G miydi belli değil. Dolayısıyla rastgele bir yerleşim olduğunu varsayalım. G. O zaman da buraya C gelmesi lazım. Ama ana iplikte burası G değil, T idi örneğin. Ne oldu? Yanlış yerleşim oldu. Buradaki hatalar neyin ne geleceği belli olmadığı için onarılamaz. Bunu daha sonra mutasyon konusunda da göreceğiz. D N A'nın eşlenmesi sırasında her zaman belirli bir kurala göre adenin karşısına timin nükleotit, guanin karşısına sitozin nükleotit gelir. D N A ile ilgili sorularımıza bakalım. iki bin on sekiz yani ilk L G S'miz arkadaşlar. İlk L G S'mizde bakın nasıl sormuş. Bazı şekiller kullanılarak D N A modeli, modeli oluşturmalarını istemiş. Zincirler üzerindeki şekiller nükleotitleri temsil etmektedir. Bunları gösteriyor. Yani şu bir nükleotit, bu bir nükleotit. Şimdi burada bilmemiz gereken şey şu. D N A modelinde dört çeşit nükleotit var. dört çeşit. Ve bu dört çeşit nükleotitten her biri karşılıklı bir araya gelecek ve birinin karşısına ne gelmişse daima diğerinin karşısına da o gelmek zorunda. Üçgen, karşısına kare gelmiş. Üçgen karşısına kare gelmiş. Yıldız karşısına yuvarlak gelmiş. Yuvarlak karşısına yıldız gelmiş. Burada kurala uymayan bir durum söz konusu değil. Dört çeşit var. Üçgen, yıldız, yuvarlak ve kare bunu temsil ediyor. Cevabımız muhtemelen A. Bunlar niye olmaz? Bakalım. Ee, dikkat ederseniz karenin karşısına yuvarlak gelmiş ama burada da karenin karşısına yıldız gelmiş. Dolayısıyla bu yanlış. Burada yıldız yıldız kare kare imkanı yok. Yani birini adenin, birini timin olarak düşünmemiz gerekiyor ama ikisi de adenin gibi gelmiş. Bu da yanlış. Ve buraya baktığımız zaman üçgenin karşısına yıldız, karenin karşısına yıldız, buraya kadar doğru gibi. Ama sonra yıldızın karşısına yine ne gelmesi gerekiyor burada? Üçgen gelmesi gerekirken yuvarlak gelmiş. Gördüğünüz gibi bu ana kuralla ilgili bir soru. Adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin. D N A modeli oluşturuyorsunuz. İşte orada boncuk olur, işte şekil olur, karton olur, bir şeyler olur. Bu tip sorular geliyor. Şimdi diğer e, sorumuza bakalım. Diğer sorumuz iki bin on dokuzda e, L G S'de çıkmış bir soru. Anahtar kavramlarımıza bakıyoruz. Yine bakın genler, gen ifadesi geçiyor. Nükleotit dizisi ifadesi geçiyor. Ortak nükleotit dizileri diyor. Nükleotit dizilimleri diyor. E, nükleotit bazlarının, bak burada farklı bir ifade var. Nükleotit bazlarının, yani aslında adenin bazı, organ, e, timin bazı, bunlardan bahsediyor. Ee, bu ifadeler de bizim için önemli. Bu biraz daha mutasyonla ilgili bir soru olduğu için bunu geçiyorum arkadaşlar. Daha sonra yine mutasyon konusunu işlediğimizde bu soruyu ne yaparız? Çözeriz. Gelelim iki bin yirmideki sorumuza. Bakın baz eşleşmeleri. Baz eşleşmeleri demek nükleotit eşleşmesi demek. Yani şunların her birini bir baz olarak düşüneceğiz. Tamam mı? Genin bir bölgesi, genin bir bölgesi olabilir. Evet, mesela şu kutu içine almış ya, normalde gen burası da olabilir. Ya da pardon, şöyle yapayım. Bu D N A olsun. Şu parçası da bir gen olabilir. Genin bir bölgesi olabilir. Yani bu kutu içine alınan kısım. D N A e, yine anahtar kavramımız. Nükleotit ifadesi çok geçiyor. Nükleotit isi-, olarak isimlendirilen birimlerin birbirine bağlanması sonucu oluşur. Evet, bunlar birbirine bağlanıyor D N A modelinde. Bu şekilde oluyor. İşaretlenen kısımdaki nükleotit dizisi tüm canlıların D N A'larında aynıdır. Bakın arkadaşlar, canlılar birbirinden farklı kılan nükleotit dizilerinin farklı olması zaten. Nükleotit çeşitleri ise her canlıda aynıdır. Bununla ilgili sorular karşımıza çok çıkıyor. Adenin, Timin, guanin ve sitozin. Bunlar bütün canlılarda, bir bakteri de dahil, bir kurbağa da dahil, bir sümüklü böcek, bir insan, bir gergedan, hepsinde adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitleri var. Ama bizi birbirinden farklı kılan ne? Bu nükleotit dizilimlerinin farklı olmasıdır diyor. Yanlış ifadeyi soruyor bize. Cevabımız Denizli. Tüm canlılarda dizi aynı değildir. Sadece nükleotit çeşidi aynıdır. Evet. iki bin yirmi bir L G S'ye baktığımız zaman hemen kutu içindeki kısmın nükleotit olduğunu söyleyeyim. Çünkü nükleotitin üç parçası var. Fosfat, şeker, bu fosfatımız, bu şekerimiz, bu da organik bazımız. dört numara nükleotit olduğunu söyleyeceğiz. bir numara bizim fosfatımız, iki numara şekerimiz, üç numara da herhangi bir organik bazımız. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Anahtar kavramlarımıza bakalım. İki D N A zinciri birbirine bir numaralı yapıyla bağlanır. bir numaralı yapı. Bakın şimdi iki D N A zinciri. Şimdi tam şu ortasından ayrılıyor. Birinci zincir bu, ikinci zincir bu. Birbirine bağlandığı noktalar organik bazlar, yani nükleotitler. Şuradan birbirlerine karşılıklı bağlanıyorlar. Dolayısıyla şuradan bu fosfatlardan birbirine bağlanmıyor. Bunlar zincirin kendisini oluşturuyor üst üste. Tamam mı? İki zinciri birbirine bağlamıyor. Zinciri büyütüyor bu parçalar. O yüzden buna dikkat edelim. Bu ifade yanlış. D N A nükleotitleri iki numaralı yapıya göre birbirinden farklılık gösterir demiş. Şimdi şu sayfayı komple ben tekrar bir sileyim. Çünkü çok karaladım burayı. Evet. Geldim B şıkkına. D N A nükleotitleri iki numaralı yapıya göre birbirinden farklılık gösterir. Şimdi iki numaralı yapı deoksiriboz şekeri. Nükleotitlerin hepsinde var arkadaşım bu. O yüzden buna göre farklılık göstermiyor. Organik bazlara göre farklılık gösteriyor. Bunu da kafamıza yazalım. üç numaralı yapı tüm nükleotit çeşitlerinde aynıdır. Arkadaşım, üç numaralı yapı organik baz. dört çeşit tüm nükleotit çeşitlerinde bu aynı değil. Bu da yanlış. dört numaralı yapı, nükleotitimiz yani, bölgedeki numaralandırılmış yapılar, yapılardan olan bir ve iki D N A'daki nükleotit çeşidine göre değişiklik gösterilmez. Evet, yani şu bir ve iki nükleotitlerin hepsinde var, değişiklik göstermez. Buraya kadar gördüğünüz gibi D N A soruları bu şekilde, bu temel kavramları, nükleotit çeşitlerini, organik bazın ne olduğunu, fosfatın nerede olduğunu, şekerin nerede olduğunu bilmenizle alakalı gelmiş. Şimdi buraya bakalım.
iki bin yirmi iki L G S'ye bakalım. iki bin yirmi ikide de eşleşme sorusu var. Kendini eşleme. Kendini eşlemede de her zaman ne yapıyor? Belirli kurala göre bir araya geldiğini söylemiştik. D N A kendini eşlerken, e, mesela şu kırmızıyla çizdiğim, e, eski iplik olsun. Ne oldu buna? Evet. Şu kırmızıyla çizdiğim eski iplik. Ve bu iplikler açılıyor. Şu eski iplik olsun. Karşısına bu yeni iplik şöyle çizdiğimde yeni iplik olsun. Bu düz çizdiğim eski iplik, bu da yeni iplik olsun. Bu şekilde karşılarına yeni iplikler geliyor. Bakın anahtar kavramına bakalım. Eski iplik, yeni iplik kavramı geçiyor. Ne olduğunu söyledik. Yeni D N A moleküllerinin, D N A molekülleri bunlar. İkili sarmal yapı. Aynı nükleotit dizilimi, evet, D N A'nın kendini eşlemesi, kopyalaması diyoruz. Birbirinin aynı dizilime sahip olurlar. E, D N A'nın kendini eşlemesi sırasında oluşabilecek hataların onarılabildiği, yani hatalardan bahsetmiştik hatırlarsanız. Bu hatalar nasıl onarılıyordu? Bunları da ne yapacağız? Dikkate alacağız. Organik bazların belirli bir kurala göre eşlendiği. Şimdi burada da her birine baktığınız zaman her birini belirli bir kurala göre her zaman G'nin karşısına C olduğunu görüyoruz. Bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir demiş. Ben dörde ulaşıyorum. Değil mi? Bunu sildim. Şimdi geldim. Ee, dört var burada. Burada farklı olan üç var. Eğer üç doğruysa cevap C seçeneği. Yoksa D seçeneği. üçe bakıyorum. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında oluşabilecek hataların onarılabildiği. Ben burada bir hata görüyor muyum? Bir bakayım. Hata var mı? Hmm, şöyle bakıyorum. Herhangi bir hatada ne yapamıyorum? Göremiyorum. Hepsinde var. Onarılabildiğini de anlamıyorum ben buradan. O yüzden üç yok. Cevabımız Denizli. Bunu içine, e, ulaşabilirim. Eski ve yeni ipliğe sahip. Güzel. Ee, yeni D N A moleküllerin başlangıçtaki D N A molekülü aynı nükleotit dizilime sahip olduğunu da görüyorum. Cevabımız buradan Denizli çıkıyor. Aslında ben bütün soruları çözmeyeceğim. Sadece hangi kavramların geçtiğine baksak yeterli arkadaşlar. Sizi fazla yormak istemiyorum. Organik bazlardan bazıları. Dört çeşit organik bazlar demiştik. Bazın çeşidi, evet. Bakın timin, organik bazların çeşidi, eşlerken gerçekleşen olaylar. Şimdi Sorularda binlerce kez belki bu sorulardan çözmüşsünüzdür. Hep böyle nükleotit sayısı sitoplazmada azalır, çekirdekte artar. Ee, işte şurada iki katına çıkar. Burada bilmiyorum, grafikler falan verilir ama hiç gerek yok. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, bunu bilmeniz yetiyor aslında. D N A kendini hatasız eşlerken bunlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. üç adenin olabilir demiş. Şimdi bakalım. Buna adenin dedim. O zaman bunun karşısına timin dedim. Şimdi dört sitozin olabilir. dört sitozin olabilir. Bakalım dört hangisi? Buna adenin dersem buna sitozin diyebilir miyim? Bilmiyorum. Baktım. Şimdi geçiyorum. Kendini eşlerken ikinin karşısına dört gelir. ikinin karşısına. ikinin karşısına bakalım dört mü geliyor kendini eşlerken? bir geliyor. Bu yanlış. Kesin söylüyorum. Kendini eşlerken üçün karşısına bir gelir. üçün karşısına gördüğünüz gibi burada dört geliyor. Bu da yanlış. Şimdi üç adenin olabilir demiş değil mi? Bunu ben söyleyebilmem için şuradaki bilgiye odaklanmam lazım. Bir numaralı organik baz timin olduğu bilindiğine göre demiş. Şimdi bir timinse o zaman iki adenin. üç adenin olabilir mi? Olamaz. Bu da yanlış. dört sitozin olabilir demiş. Şimdi bunlar biri adenin, biri timinse diğerlerine de guanin ve sitozin kalıyor. Bu sitozin, bu guanin ya da tam tersi bu guanin, bu sitozin olabilir dediği için cevabımız Bolu olacak. Evet. iki bin yirmi üç L G S'de bakın dediğim gibi hücre çekirdeği, hücre ifadesi geçiyor, çekirdek ifadesi geçiyor. Kalıtımda görevli yapılar yani kromozom, D N A, gen. Dediğim gibi bakın de, geni nasıl göstermiş? Şöyle göstermiş. Bu şu demek. Yani burayı kapsıyor demek. Tamam mı? Bunu unutmayın. Ama hatırlarsanız, hatırlarsanız sadece şöyle çizip buraya gen derse bu ifade yanlıştı. Bakın bu sene böyle bir soru bekliyorum. Bilginiz olsun. Buna göre bu yapılarla ilgili aşağıya hangisi doğrudur demiş. Nükleotitlerin her biri kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Bu genin görevi. Gen. Gen birer şeker, fosfat ve organik bazdan oluşur. Birer şeker, fosfat ve organik bazdan oluşan nükleotittir. Bu da yanlış. Bu yanlış, bu da yanlış. Bir bireyin genellikle farklı vücut hücreleri farklı sayıda. Ne demiştik? Vücut hücrelerimiz aynı sayıda kromozom taşır. Bu da yanlış. Genler hücrelerde, kromozomlarda taşınır. Şimdi gen nerede taşınıyor? D N A'da. Peki D N A nerede taşınıyor? Kromozomun içerisinde. Yani bu ifade dolaylı olarak doğrudur arkadaşlar. Geçtim.
En son L G S'de ne çıkmış? Çok basit bir soru çıkmış. İşte bunların nerede olduğuna dair. Şimdi bakın buraya D N A demiş. Bu kromozom da hatırlayın. Bu organik baz demiş. Evet, şurası organik baz ama şurayı şöyle çizip buraya organik baz deseydi yanlış olurdu. Bu bakalım bir kalsın burada. Şimdi buraya gen demiş. Ah dediğim şey geldi. Bakın gen böyle gösterilmez. Karşılıklı, e, bu bir parça gen olmaz. Gen bayağı bir nükleotitten oluşması gerekiyor. Buna da gen demiyoruz. Kromozom bu değil. Bu da tamamına da biz ya D N A'yı ya da burada geni göstermiş. Burada hangisi doğru gösterilmiş arkadaşlar? Organik bazımız doğru gösterilmiş. Evet. Şimdi retro yayıncılık yine çıkması muhtemel sorulardan bir tane çok güzel bir soru. Yine videoyu durdurun arkadaşlar. Sizleri bekliyorum çözmeniz için. Evet. Çözdüyseniz hemen başlayalım. Raptiye, boncuk ve renkli kartlar kullanılarak şekildeki gibi bir D N A modeli hazırlanıyor. Raptiye, boncuk ve renkli kartlar. Bu modelle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sarı kart sitozin bazı ise, evet burasına sitozin dersek. Mavi kart adenin bazı olabilir. Şimdi sitozin ise burası guanin olur. Guanin. O zaman mavi kart burası adenin, burası timin olabilir. Bu ifade doğru olabilir. Evet. Boncuklar şekeri. Evet. Dikkat ederseniz nükleotitte ortada olan şu kısım şeker oluyordu. Raptiyeler fosfatı, dışarıdakiler de fosfat oluyordu. Yani bunlar temsil etmektedir. Doğru. Renkli kartlar nükleotitleri temsil eder. Evet. Tuzak soru. Renkli kartlar organik bazı temsil eder arkadaşım. Renkli kartlar bunlar. Aha bu, aha bu, aha bu. Bunların her biri organik bazdır. Nükleotit değildir. Nükleotit olması için şu hepsini beraber düşünmek gerekiyor. Şu da dahil tabii. Dolayısıyla cevabımız Bolu. Üçüncü günün de sonuna geldik. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar arkadaşlar. İyi dinlenmeler.